Gayet güzel, gayet güzel. Toparlanma nefesini unutma. Çok güzel, aferin. Hem sen beni hem ben seni çektim. <laughs> Gayet güzel. Devam et. Devam.
Kaç?
Yüzde kaç performansı almışsındır sence?
Yani yetmiş, altmış,
Falan. Ki şu anda yorgun haldesin. Sen bu haldeyken suya girer misin?
yirmi.
Yani eğitimi üçüncü günü yapacak bir şey yok.
Zorlama yani.
Öncelikle becerileri bitirmek amaç olduğu için yapacak bir şey yok. Tamam. Burada amaç kendi vücudunu tanımak. Tamam. Gayet güzel. Abartı zorlanmadan çünkü. Şimdi yani insanlarda yok serbest dalış farklı, zıpkın farklı. Ama işte en kalıcı örneği yani. Hani bunu sizin hani GoPro olduğu için o yüzden de böyle çekiyorum. Yani pek çekmek istemiyorum aslında da. Ee, şey anlamında. Ki sinir sıkıntılarım da var. Onlar olmasa çok daha eğleneceğiz. Tamam. Evet, gayet rahat. Şimdi bundan önce kaç yaptık?
yirmi bir.
yirmi birde süreyi tam hatırlamıyoruz da neyse videoda bakacağız. on dört nokta dört daha da gidebiliriz, gerek yok. bir on aslında bir on bir, bir metre devreye giriyor da sorun yok yani. Tamam, aşağıda kaç tane kalmıştır sence?
kırk saniye kalmıştır yani. Çık desek. Hop.
Ha, tabii o kadar gibi gelmiyor aşağıda.
on saniye iniş, on saniye on çıkışın daha da şey. Rahat çıktığın için tabii. Normalde daha şey iniyorsun. Hadi yirmi beş saniye iniş çıkışın çıkar ondan. kırk beş saniye yapıyor. Değil mi? Ama önemli aşağıda çok kalmak değil. Rahatlıkla yirmi beş saniye durduğun zaman balık varsa vardır, yoksa yoktur yani. Bu senin antrenman düzenine göre, kondisyona göre, her şeye göre değişir, ortama göre. Ki bu çok değişken ortamlar oldu. Zaten videodaki izleyiciler de görecekler. <laughs> Aşağısı. Ama aşağıda görüş gayet güzel. Çok teşekkür ediyorum. Var mı söyleyeceğim şey?
Gayet iyi.
<laughs>
Sıkıntı yok.
Tamam o zaman.
Dalmaktan korkmayın.
Yok, herkes dalar ya. Burada yeter ki istekli olun ve dalış engel ciddi anlamda bir sağlığınız olmasın. Onun için herkes dalar ya. elli üç yaşındaki kişi de dalar, on altı yaşındaki kişi de dalar. Bu işin kuralları, teknikleri olduğu sürece, kendi vücudunu tanıdığı sürece hiçbir sıkıntı yok. Tamam.
Bir ikinci şekilde daldıktan sonra bir problem olmaz zaten.
Nasıl? Ha, bilinçli tabii.
Şekilde daldıktan sonra.
Tamam. Ki bilinçli daldığı için, teknik daldığı için son gün, iki günün yorgunluğu, bu üçüncü günümüz. Hani bu şekilde yapamazsın yani. Teknik olduğu için zaten şu anda rahatsın. Emin ol dinleyken çok daha rahat olacaksın. Çünkü bütün öğrencilerim benim genelde bu şekilde alıyor. Tabii burada bir de şöyle bir durum da var. Hani bilinçli body'ye de sahip olmak gerekiyor. Tamam, bilmediğin yere gidiyorsun. İnsan tabii eğitim gördüğü zaman bu işten korkmayı da öğreniyor. Bugün son gün kanal belli bir e, bayılma konuları vesaire. Onlarda da ne demek istediğimi anlayacaksın. Ama hani korkacak edecek de öyle bir şey yok. Dünyanın en sağlıklı, aslında en güvenli sporu ama bilinçli bir şekilde yaparsınız. Ki dünyanın en güzel sularında sahibiz yani. Üç tarafımız denizlerle çevrili. Ama tabii bunu <laughs> kullanmak gerekiyor. Aynen. Teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum.